Neymiş o söyleyeceğin önemli şey?
Göt bir tane iş adamı var. Sapığın teki amına kodumun çocuğu. Ara sıra takılı yok. Her geldiğinde elinde bir çanta parayla geliyor.
Bir çantamı.
O ne lan?
He lan. Onun parasını yesenize. Bu gece yine gelecek.
Yemem mi bebeğim? Parasını da yerim, seni de yerim.
Yavşama oğlum. Hele bir parasını ye. Siz de ters olsunuz, sizde ilaç olur.
Namusumu orucun kızsın ha. Merak etme, o para bizim.
Bak hele hakkımı alırım ha.
Beni tanıyın oğlum. Ben paylaşmasını sever insanım.
Tanıdığım için korkuyorum oğlum. Bak Burak, keleklik yapma. Namusumu vururum seni.
Vur beni hayatım, doksan yerimden vur. Şeriton Stone gibi vur beni.
Lan harbi götlek bir çocuksun.
Beni bırak, beni bırak. Cengo'ya bak, arkadaşını götürüyor.
Lan Cengo, rahat bırak kızı yeter.
Oğlum hayırdır lan? Şurada film izliyor. Ne karışın? Ne ayarlayacağım kendime? Pastaya bak hele lan. Ne ekmek gibi yediğinin amına.
Gel buraya gel. Hey, kime diyorum ben, gel buraya gel. Hey. Gel lan buraya.
Mahallede buluşuruz.
Tamam kardeş. Ama parayı almadan gitmeyek. Adnan abi bizi siker yoksa.
Bak hele lan Burak Veli ile Selo'ya. İş koyacaklara nasıl koyuyorlar enayiyi. Çikolatayla yiyecekler lan.
Cengo, onlar işi pişsin, ben yiyeceğim, seyret.
Bak hele dikkat et ha, işi çatlatma.
İki tane adam öldürdük diye unuttun mu lan? Ben altın çocuğuyum. Ağzımla yerim o parayı.
Hadi görüm o zaman seni.
Abi üstüm pislenmiş.
Ya bu sıcakta. Ya bir şey oldu mu?
Dikkat etsene ya. Sabah sabah arabamıza çarptın.
Ya çok pardon, acelemiz vardı, kusura bakmayın.
Kusurunun amına koyayım ya. Sizin yüzünüzden işe geç kalacağız.
Ne biçim konuşuyorsun hadsiz köpek? Terbiyesiz.
Sen nasıl konuşuyorsun ya?
Arayalım polisi, tutanak tutsun o zaman.
Polis polis bekleyemeyiz. Ödeyin hasarımızı, gidelim.
Gel lan yardım edelim.
Oğlum boş ver, ne işimiz var? Karışmayalım.
Gel oğlum gel. Belki bir ekmek çıkar. Bebeğime baksana.
Yardım edin. Lütfen yardım edin. Kimse yok mu? Hey, biri yardım etsin.
Paramızı vermeden bir yere gitmek yok.
Lütfen biri yardım etsin ne olur.
Beyler sakin olun. Açın yolu. Açın.
Bekle lan. Görmüyor musun kaza yapmışım?
Lanlı lulu konuşma.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun lan?
Sakin.
Lan ne sakin oğlum?
Sakin. Açın yolu, işimize gidelim. Herkesin işi gücü var.
Lan kaza yapmışız diyoruz.
Allah.
Hayırdır lan sabahtan beri insanlar işinden gücünden ne diyorsunuz? Sen ne diyorsun ya? Siktir git. Bir de seninle uğraşma. Nasıl? Sıksana oğlum.
Sıkma lan kız. Bak.
Sıkma lan.
Arkadaş tamam sakin ol. Görmüyor musun arabamıza vurdular. Sabah sabah.
Allah Allah ya.
Neyi var bu arabanın ya?
Tıklamış. Göçük cemine götürün, beş dakikada halleder bunu.
Bunun için mi bağırıyorsunuz sabahtan beri hanımefendilere?
Yürüyün gidek abi ya. Sabah sabah başımıza iş almayak.
Gidin hadi gidin. İşinize gidin.
Gerizekalı. Ay iyi ki yetiştiniz ya.
Geçmiş olsun
Sağ olun beyler. Çok teşekkürler. Müsaitseniz bir teşekkür babında kahve içmek isteriz.
O zaman ben size telefonumu vereyim.
Tamam olur. Alayım.
beş yüz otuz sekiz dokuz yüz yirmi altı on altı yirmi altı.
Tamamdır. Arayacağım akşam.
Bekliyorum.